Bismillah. Şu yumurta kırık, bunu en son alak. Şuna dursun da. Allah maşallah doldurmuşlar buraya. Burada kümeste Australorp var. Ataks var. Susek var. Plymouth var. Bu yumurtalar onların yumurtaları da çoğunluk <clears throat> Australorp yumurtası. Bu yatan aşağıdaki Australorp horoz hasta olduğu için orada yatıyor. Ona iğne vurdum. Hastalanmış. Arkadaş yatıyor orada. Yoksa şey değil yani. Kurk değil, tavuk değil. Kızlar. Bakayım. Bu yeni yumurtlamış. Bak böyle kasadan kasaya atlarken yumurtanın üstüne basıyor, kırıyor. Burası bizim küçük kümesimiz. Burada yumurta var mı başka? Yok. Burası bizim küçük kümesimiz. Yan tarafta da büyük kümes var. Orada da ataks ve rırlar var.
Tavukları bugün dışarı bıraktık. Hava güneşli, güzel. Atakslarımız bu hafta 17.
Gireyim mi buraya?
haftaları. Ataksları bu hafta 17. haftaları. Burada da bıldırcınlarımız var. Mevsim değişikliğinden dolayı yumurtlamıyorlar şu an. Bunları bir ay daha bekleyeceğiz. Bir ay içerisinde yumurtlamazlarsa hepsini keseceğiz artık. Dışarıdaki küçük kümesimizde de brahmalar var.